Yaralanmalar. Çeşitli nedenlerle vücut dokularının bütünlüğünün bozulması ya da bir kısmının kaybına yara denir. 1. Yaralanmalarda İlk Yardım. A. Yapılması gerekenler. Yaralıyı emniyetli bir yere alarak oturtunuz veya yatırınız. Ellerinizi sabunlu su ile yıkayınız. Varsa önce kanamayı durdurunuz. Yara üzerinde giysi varsa dikiş yerinden sökünüz veya kesiniz. Yara çevresinde kılları temizleyiniz. Yara üzerine pansuman koyduktan sonra yara etrafını sabunlu su ile temizleyiniz ve yaraya değmeyecek şekilde tentürdiyot sürünüz. Yara kirli ise yarayı merkezden dış çevreye doğru ılık sabunlu su ile yıkayınız. Yara üzerine pansuman koyup sargı beziyle sarınız. Yaralı kısmın altına kalın karton ve benzeri koyup sararak tespit ediniz. Dinlendiriniz. Ağrıyı, şişliği ve morluğu önlemek için o bölgeye havluya sarılı buz koyunuz. Yara içinde batık cisimler varsa simitçik yapıp koyunuz ve sargı beziyle sarınız. B. Yapılmaması gerekenler. Yara üzerine tentürdiyot ve benzeri antiseptik sürmeyiniz. Yara üzerine yara tozu, pudra, merhem, kül, tütün ve benzeri şeyler koymayınız. Batmış olan cisimleri çıkarmayınız. Yara üzerine pamuk koymayınız. Yaraya ve pansuman malzemesine el sürmeyiniz.